Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed. El-eyme vel mehdiyyin ve sellim teslimen kethira. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Sevgili kardeşlerim, bugünkü çalışmamızda Peygamberimizi sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem himaye eden Ebu Talip aleyhisselamın iman ehli olduğuna dair sizlere deliller sunacağız. İlk olarak Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem amcası Ebu Talib'e vefat edince ağladı. Tabakat İbn Sa'd cilt 1 sayfa 123. Diğer yandan Ebu Talip ve Hazreti Hatice anamız aynı yılda vefat ettiler ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem o yılın ismini Hüzün Yılı olarak koydu. Ebu Talip vefat ettikten sonra müşriklerin eziyeti peygambere çoğaldı ve Allah peygamberine emir verdi. Çık Mekke'den ya Muhammed, çünkü seni koruyan amcan vefat etti. Allah'a şirk koşan kadınları imana gelmedikçe nikahlamayın. İman sahibi bir cariye bile sizi imrendiren bir müşrik kadından daha hayırlıdır. Şirk koşan erkeklere de kızlarınızı vermeyin. Müşrik sizi imrendirse bile iman ehli bir kul ondan daha hayırlıdır. Onlar sizi ateşe çağırırlar. Allah ise kendi izni ile sizi cennete ve mağfirete davet ediyor ve insanlara ayetlerini açıklıyor. Umulur ki onlar böylece tezekkür ederler. Bakara Suresi 221. Ayet. Peygambere Allah'tan emir gelir. Müşrikleri müminlerden ayır ve bu emrin üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem mümin kadınları müşrik kocalarından ayırır. Lakin Sünnilerin itiraf ettiği iman ehlinden olan Hazreti Ali aleyhisselamın annesi Fatıma bint Esed'i kocası olan Ebu Talip'ten ayırmadı.
Bu da şuna delalet eder ki Ebu Talip müşrik olsaydı peygamber yanında Fatıma bintü Esed'i bırakmazdı. Sünni kaynak Siyer-i Halebi eserinde cilt 1 sayfa 226'da Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hatice'nin kendisiyle evlenmeye eğilimi olduğunu duyunca amcasını bu olaydan haberdar kıldı ve Ebu Talib'i Hatice'ye görücü gönderdi. Allah'a şükürler olsun ki bize İbrahim'i ve oğlu İsmail'in zürriyetinden olma şerefiyle bizi değerli bir şehir, hac edilen bir evle şereflendirdi ve diğer insanlardan üstün kıldı. Dikkat ederseniz sevgili dostlar, dünyadaki hiçbir kafir sözünün başlangıcında Allah'a şükürler olsun ile başlamaz. Ama Ebu Talip aleyhisselam sözünün başında Allah'a şükrediyor. İbn Sa'd Tabakatül Kübra eserinde şöyle aktarır. Ebu Talip Beni Abdülmuttalib'i topladı ve onlara şöyle hitap etti. Muhammed'e kulak astıkça hayırda olacaksınız ve emrine tabi oldukça kurtuluşa erersiniz. İbn Sa'd Tabakatül Kübra eseri cilt 1 sayfa 123. Diğer yandan İbn Hacer Fetih el-Bari fi Şerh Sahih el-Buhari kitabında sayfa 233'te Hazreti Muhammed'in hakkında Ebu Talib'in bir şiirini aktarır. Şiir şöyledir. Vallahi toplansalar bile sana dokunamazlar. Ta ki ben toprakta yatana kadar. Ebu Talip selamullahu aleyh imanına dair Hazreti Muhammed'in hakkında çok şiirler söylemiştir. İbn Kesir El-Bidaye ve El-Nihaye kitabı cilt 4 sayfa 134-135. Kureyş reisleri peygamberin kendi ilahlarına kötü söylediğini Ebu Talib'e şikayet ettiklerinde Ebu Talip peygambere gelerek şöyle dedi. Yeğenim, kavmim bana gelerek şikayette bulundular. Hem bana hem de kendine bir lütufta bulun da gücümün dışında kalan bir şey yapma. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem ise şöyle buyurdu. Allah'a andolsun ki güneşi sağ elime ve ayı da sol elime verecek olsalar bile yine de davamdan vazgeçmem. Ya Allah dinini galip kılacak ya da bu yolda öldürülünceye kadar çalışacağım.
Peygamber daha sonra ağladı. Gitmek istediğinde Ebu Talip ona, "Yeğenim geri dön" diye seslendi. Resulullah da geri dönünce Ebu Talip aleyhisselam şöyle dedi: "Git ve ne istiyorsan söyle. Allah'a andolsun ki seni asla onlara teslim etmeyeceğim." Sire-i İbni İshak sayfa 154. Bir başka rivayette de yer aldığı üzere Ebu Talip selamullahu aleyh Ali aleyhisselama, "Oğlum, seçtiğin bu din nedir?" diye sordu. Ali aleyhisselam, "Baba, ben Allah'a ve Resulüne iman ettim. Peygamberin elçiliğini tasdik ettim. Allah için onunla namaz kıldım ve kendisine tabi oldum" dedi. Ebu Talip aleyhisselam ise cevap olarak şöyle buyurdu: "İyi bil ki peygamber seni iyilikten başka bir şeye davet etmemiştir. O halde ona tabi ol." Tarihi Taberi Cilt 2 sayfa 214. Bir başka rivayet ise şöyle. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem namaz kılmak için Kabe'ye gitti. Namaza durunca Ebu Cehil etrafındakilere şöyle dedi: "Kim bu adamın yanına gidip namazını bozabilir?" İbnü Zabari adında birisi elini hayvan pisliğine ve kana sürerek Resulullah'ın yüzüne sürdü. Resulullah namazdan çıkarak amcası Ebu Talip aleyhisselamın yanına gitti ve "Amcacığım, bana ne yaptıklarını görmüyor musun?" dedi. Ebu Talip kim yaptı diye sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Abdullah bin Zaberi diye cevap verdi. Ebu Talip aleyhisselam kılıcını alarak Kureyşlilerin yanına gitti. Onlar Ebu Talib'i görünce ayağa kalkmak istediler. Ebu Talip aleyhisselam onlara şöyle dedi: "Allah'a andolsun ki yerinden kalkanı kılıcımla oturturum." Ebu Talip aleyhisselam daha sonra eline bir miktar hayvan pisliği alarak onların yüz, sakal ve elbiselerine sürdü ve onlara ağır sözler söyledi. Tefsiri Kurtubi, Cilt 6, sayfa 405. Diğer yandan Ebu Talip aleyhisselam Kureyş'in Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem öldürmeye kesin karar aldığını duyunca şöyle dedi: Allah'a andolsun ki beni defnetmedikleri müddetçe sana dokunamazlar. Sen benim hayrımı dileyerek davet ettin. Sen sadıksın ve eminsin. Sen dinlerin en hayırlısını getirdin. Sünni alim Ebu'l Fütuh Razi bu hususta şöyle diyor. Bu sözler Ebu Talib'in imanını açıkça göstermektedir. Zira sana iman ettim ve seni tasdik ettim sözü ile sen sadıksın sözü arasında hiçbir fark yoktur. Tefsiri Ebu'l Fütuh, cilt 4, sayfa 407. Bir başka rivayet ise şöyle. Hazreti Ali aleyhisselam şöyle buyurdu. Allah'a andolsun ki babam, dedem Abdülmuttalip, Haşim ve Abdülmenaf asla putlara tapmamıştır. Onlar neye ibadet ediyordu diye sorulunca da şöyle cevap verdi. Onlar Kabe'ye doğru ve Hanif din üzere namaz kılıyorlardı. Kemalüddin, cilt 9, sayfa 174. Tefsiri Ebu'l Fütuh, cilt 4, sayfa 210. İbni Ebil Hadid, Emirül Müminin Ali'nin aleyhisselam fazileti hakkında şöyle diyor. Babası Mekke'nin seyidi, Kureyş'in şeyhi ve Mekke'nin reisi olan birisi hakkında ne söyleyeyim? Şerh-ü Nehcil Belaga, cilt 1, sayfa 29. Sünni kaynaklarda Ebu Talip selamullahu aleyh hakkında uydurma hadisler vardır. Ve biz de bunlardan bir tanesini alıp analiz edeceğiz. Müseyyib bin Hazn rivayet ediyor. Ebu Talib'e ölüm alametleri geldiği sırada ona Resulullah geldi ve amcasının yanında Ebu Cehil bin Hişam ile Abdullah bin Ebi Ümeyye'yi buldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ebu Talib'e, ey amca, la ilahe illallah de, Allah katında kendisiyle sana şehadet ve şefaat edeyim. Bu mübarek kelimeyi söyle buyurdu. Ebu Cehil ve Abdullah bin Ebi Ümeyye, ey Ebu Talip, Abdülmuttalip milletinden yüz mü çevireceksin diye onu vazgeçirdiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem amcasına kelime-i tevhidi arza devam ediyordu. Bu ikisi de mütemadiyen o sözlerini tekrar ediyorlardı. Nihayet Ebu Talip bunlara söylediği son söz olarak, o yani ben Abdülmuttalip milleti üzeredir dedi ve la ilahe illallah demekten çekindi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem, "İyi bil amcacığım, yemin ederim ki ben hakkında mağfiret dilemekten nehyolunmadıkça herhalde Allah Teala'dan senin için af ve mağfiret dilerim" dedi. Bunun üzerine Cenab-ı Hak şu mealdeki ayeti kerimeyi indirdi. Akraba bile olsalar onların cehennemlik oldukları ortaya çıktıktan sonra müşrikler hakkında Allah'tan af dilemek ne peygambere ne de iman edenlere uygun düşmez. Sahih-i Buhari, hadis nolu 4398. Öncelikle hadiste bulunan ayet Tövbe suresinin 113. ayetidir ve bu ayet Mekke'de değil Medine'de nazil olmuştur. Yani Ebu Talib'in vefatından tam 12 yıl sonra bu ayet inmiştir. Peki neden bu yalanlar ve iftiralar ey Buhari? Diğer yandan İbn Hacer şöyle yazıyor. Eğer Ebu Talip Müslüman olsaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem cenazesine namaz kılardı. Halbuki Zeyni Dehlan gibi birçok ehli sünnet alimlerinin de kabul ettiği üzere o zamanlar henüz cenaze namazı teşri olmamıştı. Esnel Metalip sayfa 35. Sırf bu yüzden Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Hazreti Hatice için de cenaze namazı kılmadı. Sevgili dostlar, Ebu Talib'in en büyük suçu Beni Ümeyye'nin burnunu yere sürten Emirül Müminin Ali Aleyhisselam'ın babası olmasıdır. Ve sırf bu yüzden de Sünni kaynaklarda kendisinin bir kafir olarak vefat ettiği yazmaktadır. Son olarak Ebu Talip Aleyhisselam kelam ehli biriydi ve Peygambere sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem yazdığı güzel bir kasidesinden sizlere paylaşmak istiyorum. Beyazdır onun yüzü suyu hürmetine buluttan su istenir. O yetimlerin elinden tutar, dulların ise sığınağıdır. Allahumma salli ala Muhammed ve ali Muhammed, aleyhimma vel mehdiyin ve sellim teslimen kethira. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.